I think the girls with their nails done now.
Evet, selamlar arkadaşlar. 12 Temmuz 2024 Global Lab yama notlarına hoş geldiniz. Bugünkü Global Lab fena değil. Bazı şeyler boş, bazı şeyler yani olmasa da olur ama bazı şeyler de çok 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 uzun zamandır beklediğimiz iyi şeyler gelmiş bulunuyor. Ve şimdiden söyleyeyim, hayır şölendeki şeyler değil ama başka oyuncuların bayağıdır istediği şeyler. O yüzden umarım beğenirsiniz. Ben bayağı beğendim bazı, özellikle spesifik biraz da anlatacağım şeyleri zaten geldiğinde tekrardan üstüne değinirim. Evet, bugünkü ilk şey sınıflar arkadaşlar. Savaşçı. Akım ölüyü parçalama becerisini kontrol etme yöntemi iyileştirildi. Mezar kazma becerisi kullanırken shift sağ tıklama veya sağ tıklama ile ilgili açıklayıcı metin gerçek duruma uygun olacak şekilde ertelendi. Niye bu araya Dusa'yı koymuşlar bilmiyorum ya da Dosa işte nasıl okursanız ama önce diğer klası okuyacağım sonra Dosa deneyeceğim. Çünkü normalde Dosa gibi yani çıkış sırasına göre sıralarda bu hafta galiba bir beyinleri yanmış, bilmiyorum. Maehwa. Sıkıntı Kızıl Ay 1'den Jin'e kadar işte mutluğa kadar. Erik çiçeği yükseliş becerisi öğrenirken sıkıntı Kızıl Ay 1 Jin kullanıldığında ikinci vuruşta fırlatma etkisinin uygulanmama sorunu düzeltiyor. Floating yani. Dangong çiçeklenme artık hangi becerisi kullanırken mesafeye bağlı olarak birinci vuruşun aralıklı olarak uygulanmama sorunu düzeltildi. Striker sonbahar yaprakları kemik aç savaş becerisi öğrenirken aç canavar becerisinden sonra düşen yapraklar becerisiyle bağlantılı olmama sorunu düzeltildi. Mystic Choho Jang 2'den işte mutluğa kadar. Akım av avı <laughs> etkisinden Chojong işte bilmem ne bilmem ne becerisini kullanırken bazı hareketlerde ileri koruma yani front guard etkisinin ve vuruş sırasında sersemletme etkisinin stiff yani uygulanmama sorunu düzeltildi. Nova acele kraliyet kılıç ustalığı, acele dediği flow olması lazım. Ha pardon, acceleration bu hızlanma modu olayı var ya, okey. Kılıç ustalığı uçurtma becerilerini kullanırken yalnızca kraliyet kılıç ustalığı uçurtma 1 ve kraliyet kılıç ustalığı uçurtma 2 becerilerini öğrenirken hasarın uygulanmama sorunu düzeltildi. Şimdi gelin Dosa sınıfına. Dosa ile ilgili güzel değişimler var. Birçoğu quality of life yani bazıları direkt buff olarak umarım. Yani daha güzel bir char olmuştur. Eğer zayıfsa, eğer <laughs> OP ise umarım daha OP olmuştur. Atlama saldırının hareket mesafesi arttırıldı. Karakter aşırı kilo nedeniyle, aşırı kilo değil, çok ağırlık bu arada burada kastediyor. Envanterinize aşırı ağırlık yüklendiğinde dediği şey. Büyük ihtimal millet bu üzerine ağırlık yüklüyordu, eşya taşımak için kullanıyordu. Artık bu listede gördüğünüz becerileri atamayacak şekilde değişildi. Bulutları kapsayan, bulutu çevreleme becerisinin son vuruşundan sonra diğer becerilerle sorunsuz bir şekilde bağlantı kuracak şekilde iyileştirildi.
Bunu nasıl çingene diye çevirdim başa Baby's Breath'i? Bilmiyorum. Bilmem ne duman bilmem ne becerisi işte ya da işte bebek nefesi eğer direct translation, ama büyük ihtimal bu Korecesi de böyle değil ama yapacak bir şey yok. Translate. Ama anlamışsınızdır zaten GIF'ten. Neyse. Bu beceri kullandıktan sonra diğer becerilerde sorunsuz bir şekilde bağlantı kuracak şekilde ilişki. Yani animasyon iptali geldi. Hayırlı olsun. Ha bak, Fog Flower'mış. Burada doğru çeviri. Sis çiçeği yani. Bulut perdesi becerisi beceri slota kaydedilecek kullanılma ne? Kaydedilerek kullanılamayacak şekilde. Ha, quick slota konmayacak artık yani. Bulut perdesi becerisi kullanılır. Süper etkisi ilk hamlede uygulanacak şekilde değişti. Yani şu aşağıdaki GIF'ten bahsediyor. İlk animasyon anında Super Armor giriyor yani. O aradaki boşluk yok. Ve sonra bulut perdesi becerisinin ikinci vuruştan sonra diğer becerilerle sorunsuz bir şekilde bağlantı kuracak şekilde de iyileştirildi. Gördüğünüz üzere GIF'te var zaten. Cut the gap boşlukları kesme. Gap slash tekniğinden sonra diğer becerilerle sorunsuz bir şekilde bağlantı kuracak şekilde iyileştirildi. Animasyon iptal yani. Kick out. Prime temizleme becerisinin bekleme süresi 6 saniyeden 4 saniye düşürüldü. Tekme becerisi kullanırken savunma başarılı olursa savunma başarısı değerlendirmesi hemen gerçekleşecek şekilde değiştirildi. Temizleme becerisini kullanırken savunma başarısı olursa diğer becerilere olan bağlantı etkisinden daha yavaş bağlanacak şekilde değiştirildi. Ancak aşağıdaki tek beceriler eskisi gibi kalacak. Akış çapraz bölme, nehir bulut genel, akış kuyruk bulutu, sis bulutları ve bulut perdesi bağlantıları öncekiyle aynı hızda şekilde kalacak. Tekme tekniği kullanarak karakterin kamera önüne göre dönebildiği bölüm daha uzun olacak şekilde değiştirildi. Aşağıdaki beceriler bunları kullanırken tekme becerisi sorunsuz bir şekilde bağlantı kuracak şekilde geliştirildi. Bulutları kapsayan akış çift yatay eğik çizgi, uçurtma son kesim, akış yukarı eğik çizgi, akış tekrar doğra, sisi yarıp geçme, çapraz bölme, domu, kabarık bulutlar. Tabi bu becerinin çoğunun becerisinin yanlış çevrildiğini unutmayın. Türkçe'de de öyle, İngilizce'de de öyle. Yani siteyi şey yaptıkları için yapacak bir şey yok. Hala globalde bir Korean Lab Server gibi kullanarak sadece Koreli test etme amacı gidiyor ama yapacak bir şey yok. O yüzden katlanacağız arkadaşlar. Akış shift yatay eğik çizgi, akış peçe bulutu becerisi kullanılmadığında ve bazı becerilerden sonra sol tıklandığında akış shift yatay eğik beceri yerine Taynek Hıvanda becerisinin etkinleştirilmeme sorunu düzeltildi. Sisi yarıp geçme, bazı becerilerden sonra sis kesme becerisinin bağlandığında beceri sunumunun görüntülenmeme sorunu düzeltildi. Bu arada geldiğinde Türkçelerini gene okuyacağız o yama notlarında, o yüzden çok da şey yapmanıza gerek yok. Zaten Dosa oynuyorsunuz. Her türlü buff aldığınız gibi özetleyip geçebilirsiniz. Nehir Taeguk, Prime Taeguk becerisi kullanırken sislendiğinde ikinci vuruşun etkinleştirilmemesi ve becerinin aralıklı olarak sona ermesi sorunu düzeltildi. Karın çiftçilik bu nasıl beceri? Belli bir beceriden sonra temizleme ve boşluk kesme becerilerini bağlarken çiftçilik ve kılıç becerileri bağlantının yavaş olması sorunu düzeltildi. Çeviri hatası büyük.
Evet, ve aşağıdaki becerilerin hasarları arttırdı. Bunları okumayacağım. Direkt Türkçe versiyonları geldi okuyacağım. Çünkü bu tür hasar farkları yani zaten beceri ismi yamuk yumuk olduğu için anlaşılmıyor. Bir de bize gelene kadar gene değişme ihtimali var. O yüzden her türlü buff aldığınızda olsalar hayırlı uğurlu olsun. Öyle özetleyeyim. Gördüğünüz üzere zaten listede de var. Tek tek bakmak istiyorsanız da İngilizcesi de Türkçesi de sağda az çok yanlış da olsa var. Diğer beceriler kullanırken Prime Sonbahar Gök Gürültüsü, Prime İlkbahar Ayazı, Prime Kış Yağmuru, Prime Tayg ile bağlantı kurulduğunda hemen sonra sis becerisi kullanıldığında silahın aralıklı olarak görünmeme sorunu düzeltildi. Savaş dışı modda hızlı koşarken E'ye basıldığında noktadan savaş duruşuna geçme sorunu düzeltildi. Taocuların kamp alanı dinlerken hareketlerin tuhaf görünme sorunu düzeltildi. Savaşa erişebilirlik özelliği bazı becerileri çalışmama sorunu düzeltildi. Kazma yaparken kazma ve görsel efektin görünmeme sorunu düzeltildi. Trend kamuflajı ve çöl kamuflajı giyildiğinde benzersiz hareketlerin gerçekleştirilmeme sorunu düzeltildi. Taihak Hwandao tekniği kullanırken bulut perdesi ve Cisophilia ile bağlantı kurulduğunda hareketin doğal olmamaya bir şekilde bağlanmaması sorunu düzeltildi. Oh, geçtik. Sonunda düzgün içerikler. Gelelim şimdi asıl şeylere. Notalar bestelenirken solo ve topluluk seçim alanı harflerinin uzunluğuna kadar genişletildi. Bu şey bölge seçim diyor. Bu seçme yapılıyor ya. Okey. Çok önemli değil. Nota oluştururken hazırlık isteği butonunun adı daha anlaşılır olacak şekilde değiştirildi. Oynamayı talep et, oynamaya hazırlan. Durum oynamaya hazır et düğmesi tıklandığında oynamaya hazır olacak şekilde değiştirildi. Peki, çok önemli değil. Performans şeyleri zaten çoğu insanın umurunda değil. Çalınacak enstrüman seçerken seçim alanı harfin uzunluğu uzatıyormuş. Hı. Çok önemli değil, geç. Canavarlar. Su sarayının üzerindeki güvenli bölgede bulunan Goldmon savaş gemisinin konumu yakında bir savaş alanı olarak değiştirildi. Biliyorsunuz bu su altı sarayı vardı, safe zone diye, onun üzerine Goldmon çıkıyormuş, vurulamıyormuş. O sorun düzelmiş. Hayırlı uğurlu olsun gemicilere. Bazı canavarların saldırı menzili ekranı eskisinden daha karanlık görünecek şekilde değişti. Keşke net yazsalarmış hangileri acaba? Arka plan NPC efektler ve sahneler. Eğitimin bazı bölümlerinin ilerlemesi daha düzgün olacak şekilde iyileşti. Tutorial yani. Tutorial sırasında belli karakterlerin bazı hareketleri daha da olacak şekilde düzeltildi. Evet, şimdi gelelim beni asıl heyecanlanan bugünkü Global Lab'deki en güzel ve en mantıklı değişim. Bağlantı noktası Fetih Savaşı. Dicroda Yadigarı. İşgal Savaşı sırasında savunmaya yardımcı olmak amacıyla yeni bir kuşatma silahı olan Dicroda Relic eklendi ya da Dicroda Yadigarı. Bu eser tüm kaleyi bir bariyerle çevreleyerek havadan girişi engelliyor. Aşağıdaki gifte gördüğünüz üzere. Dicrodia Relic'in ayrıca kurulmasına veya yönetilmesine gerek yok ve işgal savaşı başladığında, Fetih Savaşı yani, otomatik olarak dış kapının, iç kapının ve komuta merkezinin yakınına yerleştirilir. Bariyer etkilediği alan tüm eserler yani bu relikler yok edilene kadar yürürlükte kalacak ve bir kez yok ettikten sonra bir daha yaratılmayacak şekilde ayarlandı. Çok güzel bir mantık. Bunun nedeni şu. Pegasus'u fazla olan guildler hani 100 vs 100 savaş bile olsa abi, Pegasus'u fazlaysa saldıran tarafın Pegasus'larla hemen atlayıp Savunan guild'in Hwacha, Alev işte yükseltmelerini engelleyip de onları yükselttikten sonra zaten ön kapıyı ve dış kapıyı işte birini alıp sonra zaten asla tutulamıyordu. Ve saldıran neredeyse her zaman kazandığı bir savaş vardı eğer Pegasus sayısı fazlaysa. Ve bu inanılmaz bir güç dengesi yaratıyordu. Yani 100 vs 100 bir savaşta belki savunanın bir avantajı kalmıyordu. Çünkü Pegasuslar o kurulumu bozuyordu. Ya kurulumları şey yapmaları gerekiyordu. Ne bu? Hwacha, alev makinesi gibi şeylerin kurulumu anında bitecek ya da işte direkt yükseltilmiş halde kurulacak şekilde ayarlamaları lazımdı. Ama bu sefer de gene çatılara ya da oraları bula Pegasus'ta uçanlar tarafından gene en tepeye konuşlanması gerekiyor savunun. Gene kale kapılarını tutmada dezavantajı düşer ya da işte ona göre ayarlaması lazım sayıyı derken vesaire gene dezavantajda kalırdı diye. Çok güzel bir düşünmüş. Yani ben harbiden uzun zamandır bu Pegasus'un bu kadar rahat uçup işte yok etmesi tepeyi, sonra tepeden aşağı alması kaleyi. Çünkü hangi kalede olursanız olun abi tepeden aşağı vurmak BDO'da her zaman daha avantajlı. I have the high ground lafı Star Wars'ta bildiğiniz bu oyunda bayağı işlevli. Ne kadar Star Wars'ta geçerli olmasa da bu oyunda inanılmaz güçlüydü. Ve artık sonunda savunan guildlere böyle bir buff gelmesi yıllardır olması gereken şeydi bence. Geliş sistemi de çok mantıklı bu arada. Gördüğünüz gibi kalede bariyer varsa bu rüya atları olarak girmek artık imkansız. Bariyer, Lan'ın uçuş becerileri gibi karakterlerin becerilerine müdahale etmeyeceğini unutmayın ama yani Lahn gibi doğru pozisyon alırsınız gene uçabileceksiniz ama Dyne'la ya da rüya atlarının uçmasıyla Pegasus'larla vesaire uçurmuyor. Bu arada sırf T10 değil yani T9'da da geçer bu. T10'a iyice rahatlamıştı biliyorsunuz ama T9'da da gene çok fazla avantajı alınabiliyordu saldıran guild'in Pegasus'u varsa. Aslında bu kısımla ilgili bizim de çok endişemiz vardı. Bunun nedeni Adu birimi dediği bu Ardunat olarak adlandırılan oyunların oyun içeriği olarak görülebilmesidir. Adu unit dediği Ardunat sayısı yani hani. Dolayısıyla savunma tarafı bu yöntemi engellemek yerine kuşatma tarafının stratejisini engellemek için bu kalıntıları kullanmak zorunda kaldı ve kuşatma tarafı strateji aralığını genişletmek için gerektiği şekilde kalıntıları yok edecek şekilde ayarlandı bu sistem. Mükemmel ve makul bir yöntem olmayabilir ancak Dicrodia kalıntı güncellemesiyle birlikte işgal savaşının değişikliği daha dikkatli kontrol edeceğiz. Ayrıca hava ve su kalelerinin savaş düzenlerini sürekli izleyerek daha ilgi çekici işgal savaşı içeriği sağlamaya çalışacağız. Hava su dediği bu hani havadan ya da sudan yapılan saldırıları kastederek onları da birazcık bakacağız dediler. Bence yani bundan daha iyi bir sistem getiremezdi. Ben harbiden yani düşünsem bir yıl boyunca düşünemezdim bu sistemi. Güzel olmuş. Yani aşağıda detayları göreceğiz şimdi. Dicroda eseri keşfetti. Bu kalıntı Eskalonjus tarafından ortaya çıkarıldı. Gene şaşırtmadı ve sürekli olarak belirli bir dalgaya neden olduğu bulundu. Dalga saçıyor yani.
Güncel araştırmalara göre bu dalga fantezi atlarını etkiliyor ve etkilenen fantezi atlarının rüya havada hareket edemediği ve düştüğü doğru alanda işte Pegasus vesaireyi kastediyor. Buna göre her bölgenin kale lordu loncaları işte hani hikaye, oyunun hikayesine göre yerden buldular. Hemen loncalar satın aldı, kurdu anlamında. Buradaki açıklama lore yani. Eski ayı ile sözleşme imzaladı ve kalelerini korumak için Dicroda kalıntını kullanmaya çalışıyorlar. Fetih Savaşı başlangıcında kalenin çevresinde 5 tane kalıntı belirliyor arkadaşlar. Dicroda kalıntıları 5 ile yok edilene kadar kaleyi çevreleyen bir bariyer ve iç alan oluşturuyor. Ardunat veya Dream Ardunat, rüzgarın kanatları, özgürlüğün kanatları veya çabukluk kanatları becerileriyle kullanarak bariyeri çevrili kaleye girmeye çalışırsa Dicroda kalıntısının dalgasına etkilenecek ve anında düşecek. Dreamdine'ın üçlü atlama tekniği kullanarak bariyere çevrili kaleye girmeye çalışanlara Dicroda kalıntısının dalgası etkilenecek ve hemen düşecek onlarda. Bir bariyerle çevrelenli kale içindeki tüm alanlarda bile hava üstü hareketi beceri kullanımı hareket kısıtlanır. Dicroda kalıntısının dalga boyutunu etkilenenler arasında müttefikler ve düşmanlar arasında bir ayrım yoktur. Lord'un loncasının fantezi atları vesaire dediği şu arkadaşlar. Buna herkes etkiliyor. Sadece saldıran guild'i savunan da hani kendi atlarıyla tepeleri mepeleri çıkamayacak. O yüzden savaş başlamadan önce konumlarınızı alın yoksa sıkıntı büyük arkadaşlar. Onu da böyle belirtmiş. Bence gene mantıklı yani. Savunan guild'in zaten aşırı zayıf olacağı bir durum değil. Savunan guild için şöyle bir şey var. Mesela Calpheon'daki en tepedeki o Katar'ın kontrolü gitti. Aşağıdaki savunan guild'in yeterince Pegasus'u varsa işte Teon'ları birlikte uçarak hemen o Huvacha'nın tepesine çıkıp geri alabiliyordu. Öyle bir avantajı vardı sadece. Ama yani genel olarak savunana daha çok avantaj, saldıran daha çok dezavantaj olacağı için bu sistem bence okey bir trade yani okey. Yani gayet dengeli bir trade yapılmış. Dicroda kalıntıların 2 adet dış kapının yanında, 2 adet iç kapının yakında ve bir adet komuta noktasının yakında yerleştiriliyor. Yerleştirildiği otomatik yerleştirildi bu arada. Eğer dış şehir kapısı yok edilse dış şehrin kapısının yakındaki Dicroda kalıntısına vurabilirsiniz. İç kapı yok edilse iç kapının ve komuta merkezinin yakındaki Dicroda kalıntısına vurulabilir. Vurulamazken şöyle biraz daha havada, vurulabilir önce şöyle aşağı iniyor. Bence bu değiştirmeli. Vurulamazken daha yukarıda olmalı ve böyle etrafındaki aura kırmızı ya da sarı başka bir renk olmalı. Vurulabilir olduğunda yere böyle daha da yakınıp rengi değişmeli. Bu mavi mor olur. Ambulans by the way. Dicrode'nin tüm kalıntısını yok edildiğinde kaleyi çevrelen bariyer kalkar. Bariyer kaldırdığında fantezi atları artık dalga boyuna etkilenmez ve hava hareketinin tekniklerini özgürce kullanabilir. Müzik bastırdı bir dakika. Calpheon Kalesi yakındaki Dicrode kalıntıların görüyorsunuz şeyini arkadaşlar, resmini. Efekt şeffaflığı düşünce nasıl oluyor bilmiyoruz bu arada. Bu efekt şeffaflığı 100 mü yoksa 70 mi hali bilmiyoruz. Artık onu geldiğinde test edeceğiz. Umarım yani görüşü çok rahatsız etmeyecek şekilde ayarlamışlardır ama. Karada ve denizde olduğu gibi alanın içinde sınırına yer alan fantezi atları havada hareket ederken gördüğünüz üzere Gift'te de zaten düşüyor çat diye. Bu bilgi resmi sunucuda güncellendi. Meslek bilgisinin ayrı bir şekilde başlatılması gerçekleştirmeyecek. Meslek bilgisi dediği bu ayrı bir şey.
Açıklayamadım da önemli değil yani, hiç önemli değil. İşgal savaşı sırasında vergi amacıyla ilgili yazının görüntülenme sorunu düzeltildi. Geç. Çünkü eski bilgi oldu. Araç. Düşman hasarı azaltma etkisi Ogier'in koruma becerisi, bu Theon Dyne'dan bahsediyor. Öğrenen rüya atı gibi Dyne'ın sürerken üçlü atlama yapıldığına uygulanacak şekilde iyileştirildi. Henüz edinilmemiş beceri listesi hali hazırda görüntülenen atın binek bilgilerinden kontrol edebilirsiniz. Bu birden fazla atı bir araba aracılığıyla birbirine bağlayarak eğitmekten hoşlanıyorsanız bile kullanabileceğiniz şekilde geliştirildi. Ahır, artık ahırdaki eğitim faaliyetlerinin geliştirdiğiniz ata ilişkin bilgileri kontrol etmeseniz bile arabaya binerek ve hareketi sürdürerek henüz kazanmadığınız beceri listesini kontrol edebilirsiniz. Güzel bir değişim. Yani küçük bir quality of life ama en azından hangi beceri geliyor vesaire diye ayrı bir listeye bakmanıza gerekiyor. Oyun içine bakabileceksiniz artık. Henüz edilmemiş beceri arabanın binek bilgisi penceresine bağlı at beceri listesinden kontrol edebildiğimiz için iyileştirme yapıldı. Yani P penceresinden bakılıyor. Şurada gördüğünüz üzere. Alınan bir fısıltı küfür içeriyorsa bunu bildirmek için bir düğme eklendi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Yeni ve geri dönen maceracı için basılan takviye kılavuzundaki gereksiz görseller kaldırıldı. Gereksiz dediği eskide kalmış güncellenmeyenler. Sezon sadece yeni maceracılar sunucusunun girişteki mesaj içeriği değiştirildi. Her düzenli denetim sırasında toplam karakter seviyesinin güncelleneceğinin bilgisi eklendi. Fugar'ın kronometresi ilgili sezon mezuniyet ekranının kaldırıldı. Düzeltmelerde işler. Karanlığın ruhunun belli durumlarda ortaya çıkmama sorunu düzeltildi. Hikaye olması lazım. Bu Serena ya da Calpheon görevleri galiba. Öğretmen yani tutorial mı? Ha yo, Taoist bu şey Dosa. Kırmızı göz başlığı ve kırmızı göz kulak aksesuarı eşyaların efekt konumunun doğal olmaması sorunu düzeltildi. Klavye yardım görselinde bazı kısa yol talimatları eklendi ve yazım hataları düzeltildi. Odita Kaos'un sırrı görevinin sırasındaki bazı yazım hataları düzeltildi. Karakterin Karanda tepesinde bulunan harpi yumurtasının üzerine sorunsuz geçememe sorunu iyileştirildi. Abyss One Magnus içeriğinde Abyss One Memories of the Deep Sea sırasında bazı nesnelerin görünümünün doğal olmama sorunu düzeltildi. Kristal kurulumu kullanıcı arayüzündeki bazı kristallerin simgeleri ön yargılı görünmeyecek şekilde değiştirildi. Kuzey Heydel Ocağı'nda bulunan top tatbikat korkuluğunun top atış deneyi görevi yapılmadığında bile görülmeden vurabilmenin sorunu düzeltildi. Lonca üyesi alım bildirim penceresinin lonca penceresi tarafından aralıklı olarak kapatılma sorunu düzeltildi. Bir ara sahnesi sırasında karakter değiştirilebildiğinde kameranın karakterin yüzüne doğru hareket etme sorunu düzeltildi. Entegre ürün arayüzüne solar jetonu donmuş bir parçayla değiştirilememe sorunu düzeltildi. Bu zaten bu yamada bilinen sorunlar da vardı. O yüzden bu hafta düzelecek arkadaşlar. Burada yazmasına bakmayın. Evet, hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Video like atmayı, yorum yapmayı, o arkadaşlarınızla paylaşmayı, onun dışında kanala abone olmayı, bildirim basıp çana basıp bildirimleri açmayı. Ekstra desteklemek isterseniz 2.5 TL member olabileceğiniz. Onun dışında bedava desteklemek isterseniz de AdBlock'unuzu kapatırsınız. Bedava destekleyebileceğinizi unutmayın. Zaten tüm reklamlar bir tıklamayla geçebilir formatta ayarlı. Rahatsız olmazsınız, merak etmeyin. Başka videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.